E siktir et oğlum, takma kafana ya. İstanbul burası. Eskiden milletin götünde ayı bağırıyordu, şimdi gergedan. Kolay değil burada kobay olmak. Herkes biner üzerine. Adamın arkasından tren olur bu yamyamlar. Kabadayılık da bitti be Halil. Artık on dört yaşındaki bebeler motosikletin arkasından atıyorlar bam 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 bam. Hani o tornaya girmiş kuru sıkıdan çevrilmiş çakma silahlarla çakıyorlar delikanlılara. Düşün. Yani ölmek bile fake amına koy. Herkes bir dayı, herkes kafasına göre orospu raconunda. Ulan oğlum ceza yatılacak bile adam kalmadı. Üstü Adidas, altı Nike mafya babalarının. İnfaz memurları şaşırdı çocuklar. Cezası olup yatan adam adam mı madam mı belli değil. İstanbul oğlum burası. Dikkat et kendine biraz. Haklıyken haksız, haksızken kansız yaparlar adamı burada. Uyanık ol biraz Halil Efendi. Ahan da Burhanettin de geldi. Geç otur geç geç şerefsiz. Ulan Burhanettin, yavşaksın mavşaksın ama güzel adamsın pezevenk. Ananı boyayıp babana satarsın. Ne baban şikayet eder bu durumda ha, ne de anan. İkisinde de ibnelik var herhalde ha. Yani sen ikisine de çekmişsin oğlum, telaşlanma. Neyse baba. Herkesin götü başı ayrı oynuyor. Zarlar artık hep altı altı gelmek zorunda. Üç iki atarsan zarı boku yedin usta. Artık en büyük kumar hayatta kalma kavgası. Ya o zarı toplam on iki atacaksın ya da vazelinsiz kayacaklar sana. Bu ne sikim oyun oğlum böyle. Mertlik müzede tarihi eser olmuş. Millet bilet alıp giriyor lan içeri mertliği görmek için. Ne anlatıyorsunuz? Birine iyilik yapayım diyorsun, hemen altında bir şey arıyor amına koyayım, sikeceğiz sanki. Herkeste böyle bir tavşan sendromu var. Birbirinden korkup ticaret çevirmiyorlar. Havaya bile giremiyor ibneler güvensizlikten. E ne yapacağız şimdi biz Ali? Böyle bir ortamda çocuk doğmaz ki. Herkes yolunda amına koyayım. Yok ondan ne alırım, yok bundan ne koparırım, yok şuna ne sokarım filan. Böyle iş mi olur? Zemin kaygan. Gencecik bebeler düşmüş uyuşturucunun dibine oğlum, torbacılar tombacıları aratır oldu. Ekmek arası döner içinde üçlü satıyor ibneler ya. Teyip hırsızları ağır abi olarak anılıyor. Millet bunlarla bir de fotoğraf çektiriyor utanmadan. E neresinden bakacağız şimdi biz İstanbul'un? Ne diyeceğiz bu şehre? Her gelen Konstantin'e bok atıyor. Kekomancı doldu ortalık. E alem bozuldu. Göt oldu adabın her türlüsü. on dört yaşındaki kızlar uçuşta. Ahlak masasında dansöz oynatıyor ekipler. Her gelen bir türkü söylüyor koro halinde. Nasıl olacak böyle Ali? Nasıl olacak? Hangi Süpermen gelecek kurtaracak bu dünyayı? Of, fenalık bastı yine bana. Doldur hadi, doldur doldur. Şu martılar da olmasa dinleyecek hiçbir bok yok bu şehirde.